Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türk savunma sanayi tarihi anlarından birini daha yaşadı. Havadan havaya görüş ötesi füzesi Gökdoğan F-16 savaş uçağından ateşlendi. Hedefini tam isabetle vurdu. Temmuz ayında envantere giren füze yaklaşık 100 kilometre mesafeden pilotun radarda gördüğü herhangi bir hedefe kilitlenip imha edebiliyor. Türk Hava Kuvvetleri benzer görevler için hali hazırda Amerikan yapımı AIM-120 AMRAAM füzelerini kullanıyor. Gökdoğan'la birlikte Türkiye'nin havadan havaya füze sistemi tedarikinde başka bir ülkeye ihtiyacı kalmayacak. Savaşan şahinlerimiz de yerli ve milli füzeleri kullanacak. Türk savunma sanayi füze teknolojisinde olduğu gibi diğer alanlarda da dünyanın önde gelen ülkeleriyle yarışıyor. Kara, hava ve deniz sistemlerine öncülük yapıyor. Dahası sistemler yapay zeka ile desteklenip alanında üst seviyeye taşınıyor. Göğsümüzü kabartan gelişmelerden biri de Ankara'da yaşandı. Yerli genel maksat helikopterimiz Gökbey zafer için havalandı. Jandarmanın envanterine girmeyi bekleyen 3 helikopter 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda gökyüzündeydi. Testlerinde son aşamaya gelen helikopterlerin yolcuları da özeldi. Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Ali Çardakçı ve Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de o tarihi anlara helikoptere binerek tanıklık etti.
Hep birlikte ülkemizi daha da güçlendirmeye devam edeceğiz.
Yurt içi ihtiyacını karşılamak için toplamda 112 yerli genel maksat helikopterinin üretilmesi planlanıyor.
Yüksek teknoloji bir yarış ve yarışta yalnız değiliz.
Gök vatanda olduğu gibi mavi vatanda da yerli ve milli sistemler geliştirilmeye devam ediyor. Özellikle denizaltı teknolojileri, taktik simülatörü, batarya izleme ve torpidoya karşı atak simülatörleri öne çıkıyor. Müren Savaş Yönetim Sistemi ile taşınabilir atış kontrol birimleri de denizlerimizin güvenliğini sağlıyor.